Selamünaleyküm arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Counter Strike 1.6'da yepyeni bir efsanevi bir skin pack ile karşınızdayım arkadaşlar. BATUREIS V1 skin pack ile karşınızdayım. Skinleri gerçekten özene bözene seçtim arkadaşlar. Efsane kaliteli hepsi HD skinlerin. Hani muazzam skinler seçtim. Sadece belirli silahlara seçtim. Yani kendi oynadığım silahlara seçtim diyebilirim arkadaşlar. Öncelikli olarak oyuna girdiğimiz gibi bize bir adet Bayonet Fade karşılıyor. Hani efektleri vesaire olsun gayet güzel. Hani bayağı böyle parlıyor marlıyor bir şeyler yapıyor. Mesela şu an saklanıyorum abi ışıklardan. Işığa gelince böyle rengi bir açılıyor, parlıyor falan. Farkı görebilirsiniz. Efsane. İkinci olarak ise USP Kill Confirmed arkadaşlar. Kill onaylandı. Bu da gerçekten sevdiğim bir USP skin arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Eğiliyorum bak, karanlıkta, aydınlıkta. Gerçekten manyak, efsane ötesi güzel bir skin arkadaşlar. Hemen devam edelim AK-47 ile. AK-47'yi ben sade seviyorum. AK-47 Redline tercih ettim. Görmüş olduğunuz gibi AK-47 Redline arkadaşlar. Şöyle atabiliriz AK-47'mizi. AWP'miz AWP Elite. Bu da gerçekten sevdiğim bir AWP skin'i arkadaşlar. Gerçekten hoş yani, benim bayağı bir hoşuma gidiyor. Hani dizaynı vesaire olsun, bu da gerçekten gayet güzel bir skin. Ve arkadaşlar M4 A4, yani sizin anlayacağınız dilde M4A1. Bu da gerçekten gayet güzel bir M4A1 skin'i. Birazcık her şeyi kırmızımsı seçtim. Neden bilmiyorum ama hoşuma gittiği için birazcık daha kırmızımsı seçtim arkadaşlar. Ondan sonracığıma bir adet M249'umuz var. Yani 5-1 arkadaşlar. Bu da benim son zamanlarda kullandığım gayet güzel bir model arkadaşlar. Onun dışında bir adet AUG'umuz var. AUG'umuz gayet güzel. Bu skin'i benim bayağı hoşuma gidiyor. M4A1 görüntülü ama AUG arkadaşlar. Şöyle dikkat edebilirseniz. Crosshair'ın da içinde ufak bir crosshair'ımız var. Eski CS'de olduğu gibi. Şöyle de bir AUG'umuz var arkadaşlar. Bakalım başka atladığımız bir şey var mı? AK'yi gösterdik, her şeyi gösterdik. Şimdi T takıma geçelim.
T takımdayız arkadaşlar. Gayet güzel bir Glock karşılıyor bizi. Evet. Evet, görmüş olduğunuz gibi Glock'umuz gerçekten efsane ötesi güzel bir Glock. M249. Bir de arkadaşlar gösterdiğim gibi Glock skinimiz var. Deagle Meagle da var, onları da hemen göstereyim. Evet arkadaşlar, pistollerden devam edelim. Böyle gördüğünüz gibi bir adet revolver Deagle skinimiz var. Bu da benim gerçekten çok hoşuma giden bir model oldu arkadaşlar. Gerçekten efsane ötesi ya. Deagle'ımız bu şekildeydi arkadaşlar. Şöyle Glock. Görmüş olduğunuz gibi Glock'umuz bu şekilde. Onun dışında bunlarda pek bir şey yok. USP'yi göstermiştim zaten. Ve benim en çok hoşuma giden ikinci skin olan Elite arkadaşlar. Çift Beretta. Bu da gerçekten gayet güzel bir skin. Hatta benim en sevdiğim skin olabilir yani şu an. Onun dışında bir şeyimiz var mı? Bir de parlak değişik bir 5-7'ımız var arkadaşlar. Bugün anlatacaklarım bu kadar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.